Cümleten selamünaleyküm, ben Taro Mobile Legends'ta kahraman hikayeleri serimize devam ediyoruz. Bu haftaki kahraman hikayesini belirlemek için yaptığımız şey neydi? YouTube'un topluluk kısmına bir anket oluşturuyor idik. O zaman ne yapalım? Bir ankete hızlıca bakalım. Bu haftanın kazananı kimmiş? Yapmış olduğumuz ankete baktığımızda 200 tane katılımcı bulunmakta. Hanzo'ya %31'lik bir oy gelmiş, Angela'ya %19, Fredrin'e %24 ve yine %27. Yin nedense hep ikinci oluyor, ben de anlamış değilim. Hanzo'nun bugün kahraman hikayesine bakacağız. Hangi kahramanı istediğinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Ona göre bir sonraki kahraman hikayesi serimizle devam ederiz. O zaman ne yapalım? Önce bir aşağıdan abone olmayı, like atmayı, bir de video hype'lamayı lütfen unutmayınız. Hadi o zaman Hanzo'nun hikayesine başlayalım. Let's go.
Kızıl Gölge'deki Gölge Tarikatı'nın dahi ninjası, büyük bir güce ulaşmak için Hanekage'yi bedenine aldı ve düşmanın etini ve kanını Hanekage'ye besin sağlamak için kullandı. Güç kazandıktan sonra Kızıl Gölge'deki en güçlü ninjutsuyu ve Ameno Habakiri'yi elinden aldı ve öldürme yolunda daha da ileri gitti. Nindo'nun sonu. Kutsal araçların sırlarını korumak senin görevindir. Ona hayatından daha fazla değer ver. Hanzo, Ameno Habakiri'nin verdiği acıyla gecenin bir yarısı uyandığında onu geri dönüşü olmayan bu yola sürükleyen bu öğretiyi hatırladı. Kızıl Gölge'ye sırtını dönmeden önce Hanzo, Gölge Tarikatı'nın en keskin kılıcıydı. Küçük yaşta Gölge Tarikatı tarafından evlat edinilen Hanzo, gezgin bir dilencinin kaderinden kurtulduğu için şanslıydı. Nindo'nun adaleti koruma ve zorluklara göğüs germe yollarını öğrendi ve yeni hayatını bu öğretilerle yaşadı. En sevdiği yuvası olan Kızıl Gölge için her şeyi yapmaya hazırdı. Kurt gibi azimli ve inatçı olan Hanzo, her zaman en tehlikeli görevleri üstlenirdi. Ağır yaralarla dönse bile, tedavi görmeden önce raporunu eksiksiz hazırlardı. Başarısızlık, Hanzo'nun en büyük rakiplerinin bile aklına gelmeye cesaret edemeyeceği bir şeydi. Hanzo'nun hedeflerine ulaşmak için hiçbir şeyden çekinmeyeceğini biliyorlardı. 10 yıl boyunca Hanzo o kadar çok meziyet biriktirdi ki, akranları onu doğuştan sıradan bir adam olarak klanın bir sonraki varisi Kuren'den sonra ikinci adam olarak görüyordu. Hanzo, Kuren'in eşsiz bilgeliğini kabul etti. Kuren iktidara geldikten sonra Nindo'yu desteklemeye yemin ederse Hanzo onun en keskin kılıcı olacaktı. Hanzo şimdiye kadar geçmişteki halinin yanlış olduğunu hiç düşünmemişti ama onu bu noktaya getiren şey neredeyse takıntılı hale gelen ısrarıydı.
Bir süre önce Nindo yazıtlarına dalmış olan Hanzo, klan tarafından evlat edinilen diğer yetimlerin neredeyse hiçbir açıklama yapılmadan rutin olarak ortadan kaybolduğunu fark etti. Büyük bir şaşkınlık yaşayan Hanzo kendi başına araştırmaya başladı. Araştırması sırasında birkaç büyüğün yolundan çıktı ve klandaki tüm rütbeleri elinden alındı, hayatını riske atarak kazandığı meziyetler bir gecede silindi. Hanzo şöhrete pek önem vermiyordu ancak uğursuz bir şeyin örtbas edildiğini biliyordu sonunda. Büyüklerin yasak topraklara, içinde mühürlü olması gereken lanetli aleti çalmak için ninjalar gönderdiğini keşfetti. Şeytani kılıç Ameno Habakiri. İblis kılıcına sayısız can feda edilmişti. Hanzo, Kızıl Gölge'de adaleti sağlamaya çalışan kaç kişinin bu kaderle karşılaştığını düşünmeye dayanamıyordu. Hanzo'nun bir anlık konsantrasyonu dağıldı ve yasak bölgede başka bir ninja tarafından keşfedildi. Bu ninja Kuren'di. Karanlık, taş odada Kuren, Kızıl Gölge'nin gerçeğini ortaya çıkardı. Klanın içindeki iki grup, yedi kutsal aletin kontrolü için yarışıyor, güç dengesini kendi lehlerine çevirmeye çalışıyordu. Gölge tarikatının ileri gelenleri gerçek gücünü uyandırmak için kendi silahlarını Ameno Habakiri'ye kurban ediyorlardı. Kuren, klan lideri olduktan sonra bu iğrenç uygulamayı ortadan kaldırmak için gizlice nüfuz kazanmaya başlamıştı ve Hanzo'yu görünce klanın geleceğini değiştirmek için kendisine yardım edecek bir Nindo ninjası istiyordu. Ameno Habakiri'ye kurban edilenlerin gelecekleri ne olacak? Kuren'in sorusuna bir cevap bulamayınca Hanzo öfkeden deliye döndü. Daha büyük iyilik için hareket ettiğini iddia eden çok fazla ikiyüzlü görmüştü ve o anda Kızıl Gölge'nin de farklı olmadığını fark etti. Nindo'su kötü işlere müsamaha göstermezdi, bu yüzden Kızıl Gölge var olmamalıydı. Ameno Habakiri'nin gücüne bu kadar hasretler çekiyorlarsa onlara gerçek gücünü gösterecekti. Hanzo, kaidedeki iblis kılıcına uzanırken kendi kendine şöyle düşündü. Gel, ya beni yut ya da ben her şeyi yutayım. Ameno Habakiri'yi kavradığı anda dizginsiz şeytani gücü bedenini ele geçirdi. Trans halindeyken gemileri yutan bir girdap mı gördü yoksa adaları yutan bir leviatan mıydı? Hemen ne gördüğünü anladı. Ruhların girdabıydı bu, kurban edilen ninjalar ve onlardan önceki sayısız ninja. İradeleri çoktan silinmişti. Geriye sadece bıçağın içinde doymak bilmez bir açlık ve karanlık kalmıştı. Ne insana ne de iblise ait bir delilik. Şeytani güç Hanzo'nun varlığını istila etti ancak gururu tükenmeyi reddetti. Öfkesi ve takıntısıyla beslenerek sonunda Ameno Habakiri'yi evcilleştirdi. Saf sahtekar, bu kılıcın içinden saltanatımı göreceksin. Ve bunun üzerine Hanzo, eski yoldaşı Kuren'e kılıcını savurdu.
Etki kazanmak, bu, zayıfların korkakça uzlaşmasından başka bir şey değildi. İlk hamleyi yapacak cesaret olmadan asla değişim olmazdı. Kuren'i mideye indirdikten sonra Hanzo, yasak topraklardan ayrıldı. Gölge tarikatının bir ninjası olarak yolunun sonsuza dek kesildiğini biliyordu ama ne olmuş yani? Bu Akuma, Kızıl Gölge'nin içindeki çürümeyi sonsuza dek ortadan kaldıracak.
Kahraman Hikayeleri serimizde Hanzo'nun hikayesi de bu şekildeydi. Hikaye hakkındaki yorumlarını aşağıya belirtmeyi unutma. Desteklerin önemli. Bir abone olmayı, bir like atmayı, bir de video hype'lamayı lütfen unutma. Kendine dikkat eyle. Allah'a emanetsin. Sayonara.